Evet.
Dur daha başlatma baş.
Günaydın. Arkadaşlar, şimdi bebeğimizi mama yedirme saati, sabah oldu. Acıkmış ve mamasını yedireceğiz arkadaşlar. Tamam annem, şimdi mama geliyor. Tamam.
Takıldım.
Tamam tamam, mama geliyor. Ağlama, mama geliyor, ağlama. Ağlama, mama geliyor, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kedimize mama yedir. Elif de yedir. Oo.
Allah.
<laughs> Evet, onu beşiğinde mama yedirmek istiyoruz.
Kaşığı verelim.
Beşiğine yatırır mısın Elif'ciğim?
Bu bundan çok çıkmak istiyor.
Tam beşiğine yatır.
Çok çıldırdı, mama saati geldi çünkü.
Hayır, mamam var. Mama vereceğim, vereceğim.
Ver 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 abası ver. Ver abası ver.
Wow canına. <laughs> Wow canına. Kaşığı ısırmıyoruz canım.
O kadar acıkmış ki.
Allah. Kaşığı ağzına direkt soksam. Oha oha, dur lan dur.
<laughs> Çok kötü acıkmış.
Ben poposundan tutuyorum kaçmasın.
Peki bir kaşık daha veriyorum sana. Çok güzel yedin. Bir dakika ama.
Ama önlüğünü bile yiyecek o derece.
Al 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 al, tamam, aman aman aman.
Tam geliyor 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 annem geliyor.
Allah, elime düşürdün ya. Hiç sevmem ben.
Olsun olsun, hiçbir şey olmaz, onu da yer.
Yalan. <gasps> Aa, ısırdı. Çok acıdı.
Isırır, çok aç, hadi hadi devam devam.
Cam döktüklerin elimde kalıyor canım. Yoksa ısırıyorsun.
Kız çabuk hızlı hareket et, dayanamıyor.
Anne dur.
Bir daha alalım. Çok delirdi arkadaşlar, o kadar acıkmış ki yerdekini bir yesin.
Yer deme, halıya düşse seni. Ben
Burada burada anneciğim, al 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 al. Şimdi onu bitirdikten sonra kaşığa saldıracak, bakın.
Bence o o kadar aç ki kaşığı görmeyecek durumda şu an yerlerdekiler kalanları.
Burada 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 burada. Hadi hadi hadi.
Wow. <laughs>
Dina anne şöyle yap.
Allah Allah, kaşında bile var arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya bakar mısın?
Şu tüyünde bile var.
Dur, elleme elleme.
<laughs> Bak bak bakın.
Çok tatlı ya. Şeye benzedi, antenli bir arıya.
Mama kabı, kaşığı.
Maması değil.
Neyse demeyelim baby life, özel alanımız. Bakın nasıl yiyor bak. Şıp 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 ses çıkarıyor. Bak.
Cat ASMR.
Gitar emirim.
Tabağımız bitti arkadaşlar. Bitti sayılır.
Neredeyse bitti sayılır arkadaşlar.
Geri kalanını da Maya yer. <laughs>
Kahvaltımızı bitirdik. Şimdi suyunu içireceğiz bebeğimize.
Ben de içeceğim anne, bana ne?
Ben elime bir... Au!
Annem düşüyordu.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi de suyumuzu içirelim.
Şöyle tutayım.
Hoppa.
Ve arkadaşlar içtiği suyun şeyi, mamasını bile bırakmış ağzına.
Kucağına yatır. Evet arkadaşlar, şimdi de öğlen uykusundayız. Kedimiz nenni yapacak. Ne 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 piş, piş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ona bir salıncak yaptık ve salıncakta onu uyutacak.
Aa, neden çıktın?
Aa, ama uyku vakti, çıkmamalısın.
Onun biraz oyun saati gibi.
Çıkmamalısın aşkım.
Biraz sevsek, uykusuna getirsek. Arkadaşlar gırlıyor çok.
Evet arkadaşlar, bebeğimiz sabah mamasını yedi.
Aha yattı arkadaş.
Şimdi de öğlen oldu ve şimdi de öğle uykusunda.
Bakın arkadaşlar.
Ne yap? Oy oy.
<laughs> Evet. Bakın uyuyor.
Allah'ım, bir de nasıl yiyor ya battaniyesini. Reyhan çok güzel oynamıyor mu? Bakar mısın? Hadi annem, hadi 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 aşkım. Hayır hayır, uyku saati ama. Evet, bebeğimizin uykusu yavaş. Aa, sen neden beşiğinin ipini ısırıyorsun ama?
Onu yapmamalısın dostum. Kendini sallandırıyor arkadaşlar. Biz hiç dokunmadık. Allah arkadaşlar düştü.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bebekler kundak yapılınca hemen daha rahat uykuya dalıyorlar. Biz de bu bebeğimizi kundak yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde oluyor bebekleri. Oh, oh, Allah'ım. <laughs> Ama.
Arkadaşlar kedimiz <laughs> maalesef uyumadı. Biraz oyun istedi. İlk önce oynatıp sonra uyutacağız. O kardeşimin oyuncaklarıyla oynamayı çok sevdiği için ona oyuncaklarını döktü. Merhaba. Merhaba. <laughs> Bak bak. Elimi de acıtıyor biraz. Yok.
Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi de bakım saatimiz geldi.
Gıcık.
Evet arkadaşlar, şimdi bakım saati. Taranacağız. Sonra da kulaklarımız temizlenecek. <laughs> Büşra diyor ki Elif içeride harika şeyler oluyor. <laughs> Evet, geliyorlar arkadaşlar.
Öyle mi diyor?
Ne oluyor harika acaba? Neler oluyor?
Tatlı.
Şimdi de tel tarağımızla tarayalım.
Büşra tara.
Ve
Her gün düzenli bir şekilde bebeklerimizi böyle tarıyoruz. Şimdi kulak temizliğimizde sıra. Gördüğünüz gibi minnacık kulakları var bebeğimizin ve çok kapalı. Bunun cinsini bilen var mı arkadaşlar? Bu kedimizin cinsi Scottish Straight Long Hair. Ve kulaklarımıza bakın. Scottish Fold'lar bu şekilde oluyor gördüğünüz gibi. Kısa ve çok kapalı, gördünüz mü?
Yok.
Şimdi bunların kulak temizliği önemli. Bu bebeğimizin de kulağını temizleyeceğiz. Ay! Bebeğim hayır. Şimdi arkadaşlar bakın. Minik kulağımızı açıyoruz.
Bir dakika zoom yapalım.
Zoom yapma. Hayır, ben yaparım zoom'umu.
Yapmayalım.
Evet. Çık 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 temizliyoruz. Bir daha. Evet arkadaşlar, bakımımız da tamamlandı bebeğimizin. Ay, ama çok yorulduk arkadaşlar.
Annem senin kuzusu, gel buraya.
Arkadaşlar çok yorulduk ya. Ay.
Arkadaşlar kedi bakmak gerçekten çok zor. Eğer almayı düşünüyorsanız bir kez daha düşünün derim.
Evet öyle kolay değil. Anne ben de kedi istiyorum, ben de kedi istiyorum. Böyle bakacaksınız ona. Bakarım bakarım.
Annem, annem.
Yok öyle kolay bakmayacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi bebeğimiz çişini yapacak. Çişini sileceğiz biz de. Kumu gördüğünüz gibi kirli. Size çiş yaptığında kumun nasıl topaklandığını göstermek için temizlemedim.
Evet.
Bu kumuna çişini yapıyor ve kum topaklanıyor. Sonra onu biz de delikli bir kürekle temizliyoruz. Bakın arkadaşlar, çiş yapmadan önce böyle kokluyor, kokluyor, sonra kazınıyor. Böyle bakın şimdi kazınacak. Evet arkadaşlar, kedimiz çişini yaptı. Şimdi çişini siliyorum. Popomuzu da kuruladık mı? Tamam, çişimizi de yaptık. Şimdi sizlere kedi mırıltısını dinleteceğim arkadaşlar. Bir kedi sevildiğinde, bir kedi sevildiğinde mutluluk sesi çıkarır. O sesin nasıl bir ses olduğunu sizlere dinleteceğim. Sakın ses çıkarmıyorsun Elif, tamam mı? Bakın şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şimdi sizlere çok sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesini daha tanıtmak istiyorum. Muhammed Fatih Öztaş. Evet arkadaşlar, Muhammed de çok tatlı, çok kibar birisi. Onu tanıdığıma çok memnun oldum. Instagram'ını yukarıya koyuyorum. Takip ederseniz sevinirim. Söylediğim gibi videolarımda sırayla sizlere yer vereceğim. Ayrıca bir önceki videomda ismini söylediğim arkadaşımın Instagram'ını yazdığım halde çıkmamış. Onu telafi ediyoruz. Tekrar onun Instagram'ını da yukarı yazıyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Gerçekten bu arkadaşlar çok kibar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.